Ay, ay, ay ne yapıyorsun ya?
Ya kusura bakma, frenlerde bir sorun var.
E, yaptırsana, ölelim mi?
Ya yaptıracağım da vakit mi var? Yani ama ölümcül bir şey değil yani. Merak etme.
İçim dışıma çıktı ya. Bu da iki günlük borcum. Say say.
Bereket versin.
Aynen.
Dönüşte alayım mı?
Bilmiyorum, ararım ben seni.
Yalnız ben özel şoför değilim. Yani öyle her an boş vaktim olmuyor.
Bilmiyorum, ararım dedim ya. Ama gelirsen sakın mekanın kapısına kadar gelme. Arkadaşlarıma rezil olurum vallahi.
Emredersiniz.
Hem fakir hem ukala.
Yalancı. Uyuz.
Ver bir fotoğrafını çekeyim senin. Ha?
Ay yine selfiler, yine selfiler. <laughs> Ne habersiniz?
Canım.
Yakalandık.
Kalkamadım.
Ay hiç sorun değil.
Hoş geldin.
Canım. Ne habersiniz?
Biz iyiyiz de sen nasılsın?
Aa, iyiyim canım, bomba gibiyim. Niye ki?
Yani Bora'dan sonra birazcık depresyona girmiş olabileceğini düşündük de biz.
Ay, ay siz beni hiç tanımamışsınız ya. Ne depresyonu. Ayrıca Bora'yı bırakan benim zaten. Asıl o nasıl diye sormak lazım.
Oh iyi bari öyleyse. Bu arada Bora pek ortalarda gözükmüyor. Bence kendini eve kapadı.
Ay vallahi onun ne yaptığı beni hiç ilgilendirmiyor.
Aa, aa, aa. Ufukta bir aşk mı var yoksa?
Hmm. Ay yok canım. Ya ben öyle hayatı zorlayan bir şeyler olsun diye böyle uğraşan bir tip değilim ki. Akıştayım. Olursa olur, olmazsa olmaz. Ayrıca hayat singleken de çok zevkli.
<laughs> Ayça, senden öğreneceğim o kadar çok şey var ki. Bravo sana. Ben olsam perttim.
Doğru.
Şu hayatta hiç kimseye gereğinden fazla kıymet vermeyeceksin. Ben bunu bilir, bunu söylerim.
Çok doğru söylüyorsun. Çok doğru. Ha sana ne diyeceğim? Ee, yarın benim abimin doğum günü.
Aa ne güzel.
Böyle akşam ailece kutlayacağız ama öğlen de arkadaşlarla yemek yiyelim dedik.
Aa çok güzel düşünmüşsün.
Sen de gelirsen çok sevinirim. Abim yurt dışından yeni döndü. Fransa'ya gitmişti yelken şampiyonasını izlemeye. Ama gitmişken de canı bir daha dönmek istemedi. Böyle küçük bir Akdeniz turuna çıktı. İtalya, İspanya, Portekiz falan.
Ay çok havalı ya. <laughs> Ne güzelmiş.
Arkadaş kutlamasına sen de davetlisin.
Yani çok isterim ama ben bir arkadaşıma söz verdim yarın birlikte yemek yiyelim diye. Ya bazı teklifler var da onların üzerinden geçeceğiz.
Ee, tamam işte arkadaşını da getir. Onunla da tanışırız. İnan çok keyifli olacak.
Tamam, yani sorayım kendisine.
Ha?
Geliriz gibi herhalde.
Şahane. Abimle tanışmanı da çok isterim.
Hmm.
Hı.